Hayal edin, aynı okulda hayata tamamen farklı yaklaşan iki çocuk var. İlki Mehmet. Kendine güveni tam, derslerinde başarılı ve gelecekte iyi bir arabası, güzel bir evi, heyecan verici bir işi olacağına yürekten inanıyor. Bu hedeflere ulaşmak için şimdiden çalışıyor. İlgisini çeken konularda ek dersler alıyor ve kendini bu alanlarda geliştirmeye başlıyor. İkinci çocuk ise Ahmet. Tam tersi bir karakter. İçine kapanık. Sık sık kendi kendine diyor ki, zaten hiçbir şey başaramam. Bir şeylerle uğraşmak bile istemiyor çünkü yaptığı şeylerin işe yarayacağına inanmıyor. Ve işte bu iki çocuk arasındaki fark çok önemli bir şeyi gösteriyor. Kendimize ve hareketlerimize olan inancımız başarının gerçek motorudur. Sonuçta Mehmet hedeflerine ulaşacak. Ahmet ise kendi içine kapanık dünyasında kalmaya devam edecek. Verilmek istenen mesaj çok net. Kaybeden gibi düşünen kaybeder. Kazanan gibi düşünen mutlaka kazanır. Peki, kendine inancı nasıl geliştirebilirsin? Başarı odaklı düşün. Kendine tekrar tekrar söyle. Başaracağım. Hedefime ulaşacağım. Ne olursa olsun durma. İlerle. Her gün bir adım daha. Kendine sandığından daha iyi olduğunu hatırlat. Çoğu insan kendi yeteneklerini küçümser. Sen onlardan olma. Kendine güven. Kendini hafife alma. Başarılarının büyüklüğü, inancının büyüklüğüne bağlıdır. Küçük hedefler koyarsan küçük sonuçlar alırsın. Ama büyük hedefler seni büyük başarılara götürür. Bahaneler inancın en büyük düşmanıdır. Hiçbir zaman ama hiçbir zaman kendini bahanelerle kandırma. İşte insanların büyümesini engelleyen yaygın mazeretler. Bazı insanlar her başarısızlığını sağlığına bağlar. Ne kadar çok hastalıklarından bahsedersen o kadar kötü hissedersin ama unutma. Gerçekten zor bir durumda olsan bile hayattan vazgeçme. Nick Vujicic hatırla. Kolları ve bacakları olmadan tüm dünyaya imkansızın mümkün olduğunu gösterdi. Kendi zekanı küçümseme. Başkalarınınkini ise abartma. Başkalarının başardığı her şeyi sen de başarabilirsin. Gençsen önünde uzun bir yol var. Dene, öğren, hata yap. Yaşlıysan da yaşlıyım deme. seksenin üzerinde daha uzun yol var de. Keşke erken başlasaydım yerine, şimdi başlıyorum, en iyi yıllarım önümde de. Şansa değil, neden sonuç yasasına inan. Birinin şansına yakından bakarsan, arkasında hazırlık, azim ve strateji olduğunu görürsün. Gerçek başarı tesadüfle değil, inançla, hazırlıkla ve aksiyonla gelir. Peki, daha özgüvenli nasıl hissedebilirsin? Sınıfta ya da toplantılarda ön sıralara otur.
Başkalarının arkasına saklanma. Konuşurken karşındakinin gözlerine bak. Bakışların sözlerden çok daha fazlasını anlatır. Yürürken normalden yüzde yirmi beş daha hızlı yürü. Sürünerek yürümek enerjini düşürür. Ama dik duruş, canlı adımlar seni yukarı taşır. Fikrini söyle, farklı olmaktan korkma ve her gün biraz daha fazla gülümse. Gülümsemek hem seni hem de çevrendekileri pozitif etkiler. Unutma, özgüven bir doğuş özelliği değil, geliştirilen, güçlendirilen bir kas gibidir. Sen inandıkça büyür, büyüdükçe seni taşır. Ve bir gün o büyük hayaline doğru koşarken arkandan sadece ayak izlerin değil, ilham verdiğin insanların izleri de kalır. Harekete geçmek korkuyu yok eder. Korku, sen hiçbir şey yapmadığında büyür ama harekete geçtiğin anda yavaş yavaş kaybolmaya başlar. En zor olan o ilk adımdır ama onu attığında işler kolaylaşır. Mesela bir müşteriyi aramaktan çekiniyorsan erteleme. Şimdi ara, bahane üretme. Harekete geç. Zihnini pozitif düşüncelerle besle. Dışarıda ne olursa olsun sen içini temiz tut. Zihnini umutla, iyimserlikle, güzel düşüncelerle doldur. Unutma, iç dünyan nasılsa dışarıya da öyle bakarsın. İnsanlara eşit gözle bak. Ne kendini küçümse, ne de başkasını gereğinden fazla büyüt. Herkesi kendinle eşit gör. Bu hem sağlıklı iletişim kurmanı sağlar hem de özgüvenini besler. Vicdanını dinle. O içindeki sesi bastırırsan zamanla suçluluk hissi büyür ve bu seni içeriden kemirmeye başlar. Ama vicdanın rahatsa ayakların da yere sağlam basar. Duruşun net olur. Büyük düşünmek doğru kelimeleri seçmekle başlar. Kullandığın kelimeler hayatını şekillendirir. Örnek verelim, bu işi denedim, olmadı, bir daha asla. Yerine hata yaptım, dersimi aldım, yeniden deneyeceğim de. Ve bu ürün satılmıyor yerine. Ürün güzel ama daha iyi sunmam gerek de. Müşteriler az sipariş veriyor yerine. Daha büyük sipariş için nasıl ikna ederim? Buna bakalım de. Rakiplerin her şeyi var, ben baş edemem yerine. Rekabet varsa fırsat da vardır. Biz farklı bir yol bulabiliriz de. Peki, büyük düşünme alışkanlığı nasıl gelişir? Duygularını olumlu kelimelerle ifade et. Ne söylersen zamanla ona dönüşürsün. Pozitif konuştukça iç huzurun da artar. İnsanlar hakkında güzel konuş. Gerçek iltifatlar et. Dış görünüşleri, başarıları, aileleri hakkında takdirkar ol. Bu seni de çevreni de dönüştürür. Planlarından umutla bahset. Yapmak zorundayız deme. Yeni bir fırsat çıktı de. Çünkü insanlar umutla harekete geçer. Gerçeğin ötesini görmeyi öğren. Büyük düşünen insanlar sadece bugünü değil, yarını da hayal eder. Mesela elinde eski bir çiftlik var diyelim, sadece satayım deme.
Bir vizyon sun, at binme okulu kurulabilir. Doğaya olan ilgi her geçen gün artıyor. Fidanlık açılabilir, küçük bir tavuk çiftliğiyle birleştirilebilir, sürdürülebilir gelir kaynağı olur gibi vizyon sun. Unutma, insanlar sadece yer satın almaz, gelecek satın alır. Onlara bir hayal ver ve fazlasını almaya razı olurlar. Şimdi biraz da yaratıcı düşünmekten bahsedelim. Eğer bir şeyin imkansız olduğuna inanırsan beyninde bir ses oluşur ve o ses durmadan engeller üretir. Ama eğer gerçekten inanırsan ki bu olabilir, işte o zaman beynin sana çözüm üretmeye başlar ve çözüm gerçekten gelir. Bununla ilgili gerçek bir hikaye, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bir lise öğrencisi derse geç kalır. Tahtada iki problem yazılıdır. Bunları ödev sanır, çözmeye çalışır ve çözer. Ama sonradan anlaşılır ki bu problemler bilim dünyasının yıllardır çözemediği istatistik sorularıdır. Peki sen kendi işinde yaratıcı fikirler üretmek ister misin? Basit ama güçlü bir yöntem. Bir hafta boyunca aklına gelen her fikri yaz. Büyük küçük demeden. Her pazartesi kendine dört saat ayır. Bu fikirleri değerlendir. İşe yarayacak olanları seç. Üzerinde düşün. Ve şimdi belki de en önemli kısma geldik. Dinlemek. Çoğu insan aslında dinlemiyor, sadece karşısındaki konuşmayı bitirsin diye bekliyor. Kendi sözünü araya sıkıştırmak için ama sen öyle olma. Gerçekten dinle. Ne dediklerini anlamaya çalış. Bu sadece dost kazandırmaz. Aynı zamanda sana yepyeni fikirler verir. Kendi fikirlerini birer soru gibi sun. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Şöyle yapsak nasıl olur sence? Gibi. Böylece insanlar önemsendiklerini hisseder. Fikirleri hayata geçirme planı. Yanında mutlaka bir not defteri olsun. Gün içinde aklına gelen tüm fikirleri hemen yaz, sonra geri dön, tekrar oku. Bağlantıları kur, üzerine düşün, fikirlerini büyüt, geliştir, hayata geçir. Nasıl düşünüyorsan öylesin. Sen kendin hakkında ne düşünüyorsan hayat seni öyle şekillendirir. Düşünceler davranışlarını, davranışların ise insanların sana bakışını belirler. Kendine güven. Çünkü sen kendine güvenirsen başkaları da sana güvenir. Unutma, güzel paketlenmiş bir ürün daha çok dikkat çeker ve daha pahalıya satılır. İşini önemli gören birinin zihni durmaz. Sürekli üretir. Nasıl daha iyi olur? Nasıl ilerlerim? Nasıl fark yaratırım? Ve unutma, işine gösterdiğin özen sana gelir olarak, itibar olarak, huzur olarak geri döner. İyi bir lider ol. İki altın kural. Bir, örnek ol. İki, her sabah kendine şu soruyu sor.
Beni örnek alsalar mutlu olur muyum? Kötü bir ruh haliyle işe gelirsen ekibin de bunu hisseder ve aynısını yapar. Kendinle konuş. Evet, kendinle konuş. Günde birkaç kez. Sor mesela, etkili bir insan bu meseleye takılır mıydı? Başarılı bir arkadaşım benim yerimde olsa ne yapardı? Görünüşüm, sözlerim, duruşum güven veriyor mu? Bu sorular seni yukarı taşır, zihnini berraklaştırır, kendine inancını pekiştirir. Doğru insanlarla ol. Pozitif, üretken insanlarla zaman geçir. Farklı bakış açılarından beslen, şikayet eden, sürekli olumsuz düşünen kişilerden uzak dur. Çünkü çevren neyse sen de zamanla ona dönüşürsün. İşine gerçekten ilgi duy. İşini sevmesen bile öğren, detaylara in. Bilgi ilgiyi getirir, ilgi tutkuyu. Tutku ise başarıyı. Canlı konuş. İnsanlara kendilerini önemli hissettir. İnsan değerli olduğunu hissettiğinde daha fazlasını yapar. Bu yüzden içten öv. Sen olmasan ne yapardık gibi cümleler büyük fark yaratır. Sadece büyük başarıları değil, küçük katkıları da takdir et. Bazen sadece teşekkür etmek için birini ara. Bir not bırak. Küçük jestler kalplerde büyük yer eder. Kimseyi küçümseme. İnsanları sınıflandırma. Temizlik görevlisi de, şirket C E O'su da aynı saygıyı hak eder. Gerçek başarı herkese eşit değer vermekle başlar. Beklenenin bir tık fazlasını ver, kibar ol. Ama sırf kibar olmak için değil, içten ol. İnsanların senden beklediğinden biraz fazlasını yap çünkü bu seni farklı yapar ve insanların sana olan bakışını değiştirir. Güçlü ilişkiler kurmak için şunları hatırla. İsimleri unutma, gerginlik yaratma, sakin kal, dinlemeyi öğren, ilginç biri ol. Kusurlarını fark et, düzelt, kırgınlık taşıma, samimi ol, başarıları kutla, üzülenlere destek ol, umut ver ve en önemlisi insanlara gerçekten değer ver. Çünkü sevilen insan etki yaratır. Anlattıklarımda kendini bulduysan hadi bir adım atalım birlikte. Abone ol, böylece bu yolculuğu beraber sürdürelim. Videoyu izlediğin için gerçekten teşekkür ederim.